Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ay utandım. Daha demin aşırı derecede çok utandım. Okula son finalimi vermeye gidiyorum. Son sınavımı vermeye. Şu an aşırı utanıyorum. Ay, bilmiyorum, şu an aşırı utandım. Kimse de yok aslında ama olsun. Neyse işte okula gidiyorum ben. Oradan da kızlarla bir gezeceğiz, dolaşacağız. Üniversitedeki arkadaşlarımla. Caddeye gidebiliriz belki. Ama hava soğukmuş. Ben sıcak bekliyordum. Olsun, sağlık olsun. Asansör gelmiş. Metroya iniyorum. Bay bay.
Sınava
Şimdi ben okula geldim ama asla sesten hiçbir şey anlaşılmayacak.
Oğlum ya, ay gözüm görmüyor.
Ne? <laughs> Ne yazıyor kanka? Sen de gördün mü?
Sokacağım yarısı dışarıda kaldı.
<laughs> Tövbe tövbe.
Neydi senin? Ama siz de niye fesatlık yapıyorsunuz? Belki başka bir şey. Ama neyi nereye sokacağım? Yani niye siz de böyle her lafı yanlış anlıyorsunuz?
<laughs> Çakmak seçimi.
Kanka yazısız bir şey alsana kurban olayım ya.
Kanka
Bence de.
Clipper'lar güzel bak, Clipper al.
bakıyordum ben.
Tamam.
Hmm, bence de onu al, o güzel.
Ama yanımda Miyiz?
<laughs>
Bak buraya atacağım diyor.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Caddebostan'a geldik. Ben de uzun zamandır vlog çekmediğim için.
Burası nereye yemeğe geç
Biz
<laughs> Evet, bu arada aşırı açız.
kalacağız?
Hani sabahtan beri hiçbirimiz bir şey yemedik, kahvaltı yapmadık bilerek. Ben ne kadar güzel çıkıyorum böyle ya ayol.
Ayol.
Biz şimdi nereye gidiyorduk?
Gülümse.
Kırıntıya.
<laughs>
Ay bir de buralarda biraz gezeceğiz biz.
Ha bak ara.
Peki benim sesimin bir anda değişmesi caddeye gelince böyle oluyor. Sizde de öyle oluyor mu? <laughs>
Sen nasıl bir şeysin ya?
Şaka yapıyorum bu arada ya. Biraz gırgır şamata olsun çiçekler.
Burası bana şey hatırlattı. İzmir'de İzmir'i çok benziyor. Evet, çok benziyor.
İzmir. İzmir'e gideceğiz bu arada, evine atacak bizi. İnşallah. Bunun arabasıyla tabii. Biz o zaman e, oha çok kalabalık.
Kanka çok kalabalık.
Tamam kapatıyorum evet, yeter bu kadar, rezil oldum. Biz şimdi geldik.
Saat beş oldu burada.
Burada oturuyoruz. Yemek siparişlerimizi verdik. Öyle yani. Çekeceğim.
Hardal var ya, bir acı.
Yemin et. Evet arkadaşlar, Toy Shop'a giriyoruz şu an. Toy Shop'tayız. <gasps> Hello Kitty. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi biz çıktık, metroya doğru yürüyoruz. Ee, saat sekizi geçmek üzere. O yüzden artık sıkıldık, bunaldık. O yüzden gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, ben eve geldim.
Eve geldim ama halim yok. Pertim çıktı. Evet arkadaşlar. Başka bir günden merhabalar. Ben arkadaşlarımla buluştum. Ve poşet patladı <laughs> böyle nevale gibi tutuyorum bunu. Ve elim çok acıdı ve burası çok soğuk, aşırı soğuk bir sitedeyiz. Öyle Özge'nin yanına geçiyoruz.
Alemdağ'ın ta başı.
Evet bu arada ya.
O yüzden soğuk.
Evet. Neyse şimdi Özge'nin evine gidip yemek yiyeceğiz. Sonrasında da dışarı çıkacağız.
Sizi tanımadığımız için biz kapıyı açamadık. Yok yok anladık çünkü.
Yok yok. Evet.
Anladık anladık.
Önemli değil, görüşürüz. Hadi kapatıp bıraktım. Ulan ya. Ama demiştim o kırmızı da abla bizi gördü diye.
Fena.
Ben tam küfür ediyordum.
Sakin ol.
<laughs> Geldik arkadaşlar. Hangisiydi kanka? Kanka bence de buydu, elli sekiz Sivas.
Emin misin?
Hiç değilim şu an. Orada da mı var? Bura bura.
Bekle.
Yüzde yüz eminim bura. Annesi kanka nazar boncuğu yapmıştır onun. Değilse de sağlık olsun. Şey karıştırdık. Ya değilse sabah sabah. O o. Bura kanka. Eminim. Evet arkadaşlar, ben şimdi Özge'nin evindeyim, makyaj yapacağım. Tipimi düzeltmem lazım, çok acil. Evet arkadaşlar, şimdi biz hazırlandık. Ee, gideceğiz de e, Özge'nin bir kaçışı vardı. Şimdi onu yapacak hayvanlar için. Galiba şey yapmış, adı nedir ya, unuttum adını. Barınak gibi bir şey yapmış koliden galiba, yanlış anlamadıysam ve hatırlamıyorsam. Onu bırakmaya gitti şimdi Elif'le birlikte. Ben de arabada bekliyorum. Hava çok soğuk. Aşırı soğuk ya. Uf. Neyse bekliyorum işte. Arabanın içinde. Bak otobüsler falan geçiyor buradan. <laughs>
Metre sonra döner kavşaktan beşinci çıkışa girin.
Şimdi A V M'ye geldik. Telefonu bırakacağım ona.
He, anladım.
Öyle değişik şeyler var. Oranın hamburgeri çok güzel. Orayı çok seviyorum ben. Donutçu çok güzel bak.
Olmadı mı?
Hmm, bakıyorum. İşlem tamamlandı. Kart alındı.
Başarısız oldu diyor.
Niye işlem yaptı o zaman bu? İnşallah almamıştır.
Üç taksit mi yapılmıyor lan?
Yok, o Akbank olduğu için yapıyordu. Eğer olmazsa şunu şey yapacağım.
Oluyor mu?
Bizim bekleyiş.
<laughs> Harbi bu arada.
Ne yaptın lan?
Bire basıp bastım.
He, okumadı ki.
Kartı çıkartınız diyor.
Bu işlem için personel şeyi gerekiyor diyor. Kanka diğer tarafa geç ya. Ya da şu kadını çağır.
Çalışan el.
Ay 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 bindik. Bu sefer öne ben oturuyorum.
Sağ koltuk prensesi oldu.
Evet.
Kanka Halit Filmi elinde bırakacağım beni. Son dakika kararı.
<laughs>
Nere ora?
Ben birkaç parçanıyla sarhoş oldum bugün. Mutluluğum kaldı dağlar ardında. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Şimdi kapatıyorum gecenin bir vaktinde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarım burada yazacak. Yazıyor olacak inşallah. Unutmazsam koyacağım. Oradan da beni, oralardan da beni takip etmeyi unutmayın. Yorgunluktan konuşamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi like atın. Yorum da atabilirsiniz. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Okuyorum hepsini. Gerçi çok yazan olmuyor ama olsun. Ee, abone olun. Like atın. Ee, sizi seviyorum.